Selamlar gençler. dokuz on günün ardından sizlerle birlikte Olympus Roleplay'deyiz. Yanımda da iki güzel genç delikanlı insanlar var. Baylar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk diyelim. Şimdi ben size bir sorayım bu sunucuyu. F'lerinizi de kurcalayayım her zamanki gibi. Siz de bir özetleyin bana.
Konsept global medium olarak sesli yazılı. Yetkili alımlarımız da açık, yönetim ve lider yetkililer olsun. Mal varlıklarımız yüzde otuz beş şekilde açıktır. İllegal veya legal birimleri olsun. F birde e, telefon sistemimiz bulunmakta. Twitter'la Dark Web. Sonraki sistemlerde fixlenecek.
Her şey var F birde ya.
WhatsApp'ımız var. Ayarlar, cüzdan kişi.
Telefonun bir tık gelişmiş versiyonu eklenecek sunucuya. O da şu an geliştirme aşamasında. Onda her şey var. Kurulum vesaire.
Şu an bile güncel bir telefon yani, öyle söyleyeyim. Çoğu sunucuda bu kadar yok.
Aynen abi.
Mesaj geldiğinde falan yukarıda bildirimi de geliyor. Çoğu şeyle aktif bir WhatsApp, hatta WhatsApp <laughs> bildiğin WhatsApp. Bunu girip daha da detaylı bakın derim bence. Bildiğin five M Bakın gördüğünüz gibi gelen arama bu şekilde çıkıyor.
Hatta
Eline telefonu da alıyor. Böyle açıyoruz, şurada geçen süre de var. Burada da yazıyor ama görmezseniz diye. Gayet şık olmuş yani.
ses de gidiyor bu arada. Sesli konuştuğunuz zaman o da gidiyor.
Şu arkamızda da arabalarımız var. Adamlar buraya zaten bakın bir sürü info koymuş. Şu üçü size çekilişle verilecek. Onun dışında diyor ki her ekip alımı açık. Legal ve legal birimler boşta diyor. Mal varlık yüzde otuz beş şekilde açık diyor.
Aynen öyle abi.
Cumartesi saat sekizde sunucumuz aktif diyor. Diyor da diyor İstanbul ve global medium olarakmış. Videoda da göreceksiniz. Daha demin WhatsApp'tan mesaj geldi. O da telefonumuzu açmadan gözüktü. Burada da gözüküyor. Böyle güzel bir olayı var. Şimdi biz sunucuyu tanıtmaya geçelim.
Abi bu arada sadece bizim için özel yapılmış bir F iki rapor sistemimiz bulunmaktadır. Sağda da insanlara kolaylık olsun diye araç nereden satın alabilirim veya market alışverişinde sorun yaşıyorum gibisinden.
Güzel olmuş. Yazmakta da uğraştırmamışsınız. Ben
Bir de F dört kariyer yani mesleklerimiz bulunmakta abi. Haritada işaretle falan açıklamalarda alta yazılıyor. Mesela odunculuk.
Silah geliştirme sistemi var. E, M T A değil ki Last of Us şekli. Belki oynayanlar görmüştür. Ben şimdi size iki üç tane silah vereceğim.
silahlar verildi gördüğünüz gibi. Şöyle elimize alıp gösterelim. Bir doğru giriş yapıyorum. Last of Us'ı izledim ama çok oynamadım. Vaktim olmadı. Burada geliştirme diyor fakat oyun mantığında bellidir. Bakın zaten burada diyor hasarı yükselt diye. Sekme oranı, kapasitesi ve silahın gücü var. Buradan hasarı yükselt dediğinizde yüz bin keser diyor. Eminim diyorum kardeşim. Paramı ödedim. Ödediğim için de hasar gücüm daha fazla yükseldi. Böyle bir daha girdiğinizde aynı şekilde burada paranız eksiliyor. Ona göre silahınızı yükseltebiliyorsunuz veya düşürebiliyorsunuz. Ok tuşlarıyla da yön verip yükseltmek istediğiniz silahı seçiyorsunuz. Gayet şık bir sistem.
Aynı silahı bir kere yükseltebiliyorsunuz ve artı on hasar ekliyor eğer hasar yükseltirseniz. Şu anda sistemde beta aşamasında işte mermi olsun, kapasite olsun hepsi tek tek geliştirilecek, eklenecek. Aşışa kadar eklenmiş olur zaten. M dört ile bir tane kafama mermi sıkın.
Sıktım. yetmiş iki canın kaldı.
Mesela şimdi bir de ben sıkayım.
Tamam. yüz canım var.
Şimdi de ben A K ile sıkayım.
Tamam. seksen bir kaldı.
Gördüğünüz gibi seksen iki, seksen bir kaldı. Geliştirilen silah on artı hasar veriyor şu anlık. Ve bu kalıcı.
O zaman şahane. Ha, kalıcı mı bir de?
Kalıcı.
Aa, o zaman güzel.
Ömür boyu.
E, verdiğiniz para da boşu boşuna gitmiyor. Süreli de değil. Gelin buradan parasıyla geliştirin.
Sıfırdan yapıldı. Sunucuya özel. Tabii fiyatlar falan, evet evet.
Kendiniz yaptınız öyle mi?
Fiyatlar da ayarlanacak. Çoğu sunucuda göremezsiniz sıfırdan olduğu için. Fiyatlar olsun, araçlar olsun hepsi ayarlanacak. Bunlar sadece.
Güzel. Tasarımı güzel yapmışsınız. Neyin ne olduğu da gözüküyor. Burada dedikleri gibi cumartesi günü açıldığında saat sekizde güncel fiyatları öğrenirsiniz. Ona göre de alım yapabilirsiniz.
Kesinlikle biz Fight bir sunucu değil burası. Hiçbir şekilde.
Yani neyse o diyorsun. Yeter ki rollerini yapsınlar. Baylar N P C'mize geldik. Aracımızın I D'si falan burada gördüğünüz gibi. Şuraya konuş diyorum. Bakın buradan araç anahtarı diyorsunuz. Sonra buraya sekiz yüz yazıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Kopyalanıyor burada. I C'de olduğu için zaten belli bir süre geçiyor. Bu dolduğu zaman anahtar elimizde bir değil iki adet olacak. Bilginiz olsun. Böyle paramızı da verdik. Gördüğünüz gibi araç anahtarımız bir tane zaten bizde vardı. Burada ekstra fazladan anahtarımız geldi.
Abi burası da soygun. Slash soygun yazarak evi soyuyorsunuz.
Ayak sesi falan yok galiba değil mi? Rahat rahat geziyoruz. <laughs> Görmedim.
Var abi.
Ha, tamam. Ona göre takılayım ben. Burada yazıyor zaten. beş saniye bekle. Satmak için hurdacıya götür diyor. Adamlar checkpoint koymuş. Kolay bir meslek yani.
Ama öyle çok da kolay değil. Polisler anında damlıyor buraya.
Ya tabii biz şimdi video için yapıyoruz rahat rahat da adamlar sizin peşinize deli dana gibi gelecekler.
<chuckles>
Kolay yapma sebebim polisler geldiği zaman seni yakaladan üstünden iki üç kat para alıyor, yoksa da ceza kesiyor. Direktmen nakidi mesela.
Hiç yabancı gelmedi abi bu söylediğin. Niye öyle oldu? <laughs> Ama güzel. Soyduk burayı. Hadi bir de satışını yapalım.
Aynen abi. Burada da hurda sat diyoruz.
Böyle geldik. Zaten direkt dibimizdeydi. Uzak da değil yani.
E, aynen direkt dibimiz.
Hani polis kovalarken önce satın sonra uzayın gidin. <laughs> Direkt çözersiniz işinizi. Kazandığımız parayı da gördünüz.
Aynen abi.
üç tane checkpoint'te. Parayı cukkalarsınız yani. Baylar ekstra olarak şöyle üçümüze bastığımızda polisiz. Burada lavuğun teki yani biz böyle park etmişiz davar gibi. Polis olarak buraya geliyoruz. Yazacağımız komut şu. Otopark, otoparka gönder. Enter yaptım, otoparka çekildi. Siz I C rolünüzde bunu çekiciyle yapacaksınız. Pratik olarak gösterdim ben size. Ondan sonra vatandaş gidip gerekli yerden gerekli işlemleri parayı sağlayıp parasını çıkartıyor. Ayağını da denk alıyor.
O da şu şekil, direkt ben emniyete giriyor. Komutla otopark araçlarım diye. Karşısına panel çıkıyor. Panelden ödüyor.
Burada da var zaten. Geldiğinizde yaparsınız.
Ayrıca hani bir tane daha polis sistemi var. O da ceza yiyen araçlarım. Polis geliyor. Mesela adam Gun R P'ye girdi. Sıktı mesela P D'ye. P D'de gitti onun aracına ceza yaz dedi. İşte I D vesaire. O da aynı şekilde cezasını yazıyor. Ceza öde vesaire. Yani o da o tarz bir sistem.
Anladım.
Zaten
Plakaya ceza yazma mantığı gibi.
aynen öyle.
A T M varmış. Bir de ona bakayım şurada görmüşken. Banka A T M diyor. Direkt sağ tık attım. Ya da kart tak zart zurt yok. Para çek, para yatır, paranı aktar. Hesabın ve geçmişin var burada. on numara sistem. Ve ayrıyetten sunucudaki maplere de bakacağız birlikte. Burası Grove Street gördüğünüz gibi. Böyle bir selamun aleyküm dediğimizde burada kaçış rampamız bile var. Adamlar oturmuş kendilerine map yapmışlar.
Aynen abi.
Bazıları donate olabilir. Bazıları normal olabilir. Onları zaten belirtiriz. Ben şimdi yerine geçeyim. Hah, güzeldir. Kanalizasyon yeraltı diye.
Burayı büyük bir aynen büyük bir aileye hediye Düşünüyorum.
Öyle mi?
Burası da kendi, aynen burayı da kendim yaptım.
Vallahi güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Burası da böyle. Burada köprü falan yapıldı.
Ha, köprülü map'imiz. Okey. Kendi pisti var. Biraz daha ensesi kalın abilerimizin tercih edeceği bir yer. Ha, bir tane daha köprülü var. Arenanın orada.
Aynen.
Okey. Belki o ensesi kalın abilere rakip çıkarsa diye de mantıklı. Burada gözetleme kuleleri falan da var. Bir tane daha geldik. Vallahi köprünün dibinde bayağı bir map varmış. Burası Mafyalar Caddesi diye <laughs> Geç geçerse şaşırmam.
Aynen. <chuckles> Burası da böyle abi.
Maşallah.
Bir map'imiz daha var.
Güzel.
Donet. Hepsini sırayla dizdik yan yana.
Aa, okey. Burası da güzel. Yine herkeste bir köprü var maşallah. Satılık köprümüz boldur arkadaşlar.
Ay, ekipler artık R P G atar birbirlerine.
<laughs> Hani Rust'ta var ya, adamlar base yapıp böyle roket atıyorlar birbirlerine.
<laughs>
O kadar yakınlık var. <laughs>
Burası da sanayi map'imiz abi.
Ha, köprüsüz bir map bulduk diyecektim. O da şeye, Francisco Köprüsü'ne yakınmış olsun.
<chuckles>
<laughs> Burada da sanayiciyseniz gelirsiniz, açarsınız dükkanınızı, bir çay çorba mesleğinizi yaparsınız.
Abi bir de baron mekanı var. Ee, bana ışınlanırsan. Buraya baron mekanı olarak. Şurada da işte baron, baronun düğününü yaparsak.
Oo.
<chuckles>
Bakayım oraya da bir geleyim. Vay.
Burası abi.
Sedat Peker mekanı şekli ya.
Harbi baron için ayarlanmış. Sedat Peker mi? <laughs> Videoyu kapatıyorum ben. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Allah, baronun mekanı bayağı büyükmüş.
Aynen abi. Sevkiyat mevkiyat e, yeri de yapıldı. Orayı da. Buraya sosyal R P için bir kafe yaptık. Büyük aileler için bak şöyle burası da böyle abi. Bir küçük donet mekanımız daha var.
Her türlü kullanıma açık.
Aynen öyle abi.
Güzel abi.
Gate'leri de yaptıracağız.
Burası bayağı büyükmüş.
Burası da böyle.
Şöyle yukarıdan göstereyim.
Aynen.
Tellere bakın zaten otoparkı falan var. Bayağı iyi.
Ee, burada da işte burası da böyle abi. Burada millet sosyal R P yapıyor. Şurada baronla sohbet muhabbet ediyorlar. Bilardo milardo. Şurası da şuradan da bir viski miski işte.
Oh.
Ya Pablo Escobar'ın mekanına benzetilmiş bir tık arkadaşlar.
Aynen.
Aynen, hapishanesine benziyor diyeyim ben size. Ha, direkt Idlewood'a yakın.
Silah karteline vermeyi düşünüyoruz.
Öyle mi? Bak o zaman daha iyi olur. Kartel şehrin bilindik bir yerinde. Satışını yapar. Oradan bakalım.
Yeraltı map'i. Buradan yer altına iniyoruz.
Allah Allah. Biz merdiven kullanmayan tayfayız. Şöyle inelim. Dışarıdan baktığınızda şöyle hiçbir şey yok. Ama aşağı bir iniyorsunuz. Çok indim.
Abi burası spor kulübü olarak gözüküyor ama aslında öyle bir yer değil. Burası da illegal bir yer. Burada işte millet geliyor abi. Toplantısını yapıyor. Mallarını veriyor. Sonrasında çıkıyorlar zaten.
Şakır kumarhane şekli burası.
Aynen. İzleyenler bilir.
Abi map'lerimiz daha çok yani var da yani aynen abi gelsin gelsinler görsünler.
Gelsinler görsünler mi diyorsun? G S'nin bu tarafında sağımızda solumuzda map'ler var. Pizza sitemiz de var. Ayrıca sosyal rol alanımız da var. Hani daha demin demiştim ya, gezeyim her yerde var diye.
Aynen.
Siz de gezdiğinizde zaten göreceksiniz. Bu köprünün altında bile varmış. Yani map oldu map. Bir de hepsi şey, oyun objeleriyle olduğu için öyle F P S'inizi fazla düşürecek map'ler de değil. Optimize şekilde oynarsınız yani.
Ee, bu arada Tom Mertopolitan yazarak hediyelerini alabilirler. Bari boş gelmesinler sunucumuza.
Geldiğinde bir başlangıç için cep harçlığı tarzı bir şey vardır diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle abi.
Onun sürprizi kaçmasın. O zaman
Bu arada cumartesi saat dokuzda da sunucumuz aktiftir. Herkesi bekleriz.
duydunuz zilin sesini. Ha, rapor bak, rapor bak. Evet, yetkiliye böyle bir şey geliyor.
<chuckles> Abi bu arada kusura bakma biraz küfürlü.
Rapor bak. Rapor bakın Adnan Menderes kavşağı. Bu ne tavan yap Kardeşim bu ne lan? Eyvallah. Kızlığı bozulmamış map kaba tabirle. Katlı katlı. Burada şey bile var yani. Adamlar o inşaat yerine bitirmiş inşaatı. Rezidansı dikmiş, öyle söyleyeyim. Evet baylar, genel olarak görmeniz gerekenleri eli, dilimizin döndüğü kadarıyla anlattık. Adamlar roket falan atıyor sırf görsel şölen olsun diye. Daha ne yapalım? Siz de geldiğinizde zaten neyin olduğunu göreceksiniz. Açıklamaya bütün linkleri bıraktım. Video atlarak izle, izlemeyin bence. Çünkü ne zaman açılış var, arada kuponlarımız var, çekilişlerimiz var. Onları bölüm bölüm anlattık. Siz de geleceğiniz sunucuyu her şeyi de görmüş olursunuz diyorum. Onun dışında ekleyeceğiniz bir şey var mı baylar?
Ee, aynen, videoyu beğenin.
Kanala abone olun ya.
Bu arada güzel yorum yazan on kişiye de güzel bir bakiye çekilişimiz de olacak.
Yani biz çok... <laughs> Süper.
Aynen öyle abi.
Duydunuz zilin sesini o zaman. Bana diyecek bir şey kalmadı. Açıklamada bütün bilgileri bulacaksınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.